Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Nasus kahramanı öğreteceğim size. Nasıl oynanır, kombolar nelerdir. Gerçi pek fazla kombosu yok. Skill'lerini açıklayacağım. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi şu ana ekranda dört adet skill'imiz var, yeteneğimiz var. Bu yeteneklerde pasif yeteneğimiz gözükmüyor. Lobideyken, oyunun ana ekranındayken e, şey yaptığınız zaman, şampiyonlar kısmına tıkladığınız zaman oradan istediğiniz şampiyona tıklayıp pasif yeteneğini görebiliyorsunuz. Ama o oyunun iç ana yüzünde, yani şu an oyun esnasında pasifi göremiyoruz. Öyle bir açığı var sanırım ya da ben bilmiyorum. Bilen varsa yoruma belirtsin. Skill'lerinden bahsedelim Nasus'un. Nasus'un özelliği e, farm yapmak. Q'sundan stack alıyor arkadaşlar. Şu Q, şu Q yeteneği. Görüyorsunuz. Bir sonraki saldırısı güçlenerek fazladan yüz fiziksel hasar verir diyor. Eğer sömürü darbesi hedefine katlederse hasar kılıcı olarak dört artar diyor. Yani o demek istiyor ki vurduğunuz e, minyonlar olsun, şampiyonlar olsun, kuleler olsun, hepsinden stack topluyorsunuz.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
E, şey Wild Rift'teki e, pardon Mobile Legends'taki Aldous gibi bir şey. Hemen hemen. Sadece Q yeteneğinden bahsediyorum ama şampiyondan değil.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
E, Nasus'la yapmanız gereken oynarken, oyundayken top lane'de sadece farm yapmak. Fight'lara karışmayın. Kimseyle işiniz olmasın. üç yüz stack, dört yüz stack, beş yüz stack yapın. Ondan sonra ulti açıp girdiğiniz zaman zaten herkesi tek atmaya başlayacaksınız. Göreceksiniz bunun farkını.
Geçmiş, geleceğin aynısıdır.
Pasifinden de bahsedeyim. Pasifi yüzde on iki can çalma veriyor Nasus'un. Şöyle göstereceğim. Biraz daha ekleyelim. Yeter. Ölmeyelim bir de. Bakın. kırk beş canımız oldu. otuz altı otuz altı duruyor. Her vuruşunda can yenilemesi var. Can çalması var. yüzde on iki. Bakın yeşil yeşil karakterin altında beliriyor. Q, Q yeteneğiyle vurduğun zaman daha fazla can veriyor. Çünkü daha fazla hasar veriyor.
Geçmiş, geleceğin aynısıdır.
Q fullüyorsunuz Nasus oynarken. Daha sonra ben W fullüyorum. Çünkü W rakibin e, yürüyüş hızını şey yapıyor, kısıtlıyor. beş saniyeliğine rakiplerin hareket hızını yüzde otuz beş, saldırı hızını yüzde otuz azaltır. Hareket hızı yavaşlatması süre boyunca artarak yüzde altmış olur diyor. Yani en fazla yüzde altmışa çıkıyormuş.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Ben Q fullledikten sonra E fullleyenler de oluyor ama ben W fulllemeyi tercih ediyorum. Çünkü W daha çok işimize yarıyor. Rakibin kaçmamasını sağlıyor. Sizin daha rahat e, rakibe yetişmenizi sağlıyor.
E skill'inden bahsedeceğim. Ruh ateşi diye bir yetenek. elli beş büyü hasarı veren alevli bir alan oluşturur. Alan beş saniye boyunca varlığını korur. Zaman içinde on bir büyü hasarı verir ve hedefin zırhlarını on beş azaltır.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
<coughs> Pardon. Bu ne demek? Rakibe saldıracağınız zaman W'yi attınız, yavaşlattınız. Yaklaştığınız zaman bunu koyuyorsunuz, E skill'i, ondan sonra vuruyorsunuz rakibe.
Ölü
Hem büyü hasarı veriyor hem de rakibin zırhını yüzde on beş azaltıyor. Ultisine gelelim.
yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Kumların hiddeti. Kendini geliştirerek on beş saniye saniyeliğine üç yüz can, yirmi beş zırh ve büyü direnci kazanır. yirmi beş zırh hem de büyü direnci kazanıyor. Sadece zırh değil. Süre boyunca yakındaki rakiplere, rakiplere canlarının yüzde üç kadarına eşdeğer büyü hasarı verir. Sömürü darbesinin be-, bekleme süresi bu süre zarfında yüzde elli azalır.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Yani Q yeteneğimizin bekleme süresi. Ultisi açıkken Q yeteneğinin bekleme süresi yüzde elli azalıyormuş. Nasus bu kadar. Başka söyleyeceğim hiçbir şey yok Nasus'la alakalı. Şimdi size bir video hazırladım Nasus'la alakalı. Ha, şunu da söyleyeyim. Unutmayın bunu da. Nasus oynarken yapmanız gereken tek şey, videonun başına söyleyeyim, farm yapmak.
Onları
Hani suikastçı gibi, büyücü gibi sağa sola gank atayım, gideyim adam keseyim falan, bunlarla uğraşmayın. Nasus oynuyorsanız eğer sadece bir on on beş dakika farm yapın. Daha sonra çıkıp krallığınızı ilan edin arkadaşlar.
ışığa ulaş.
beş yüz stack yaptığınız zaman karşınızda kimse duramaz.
Karanlıkta yol almalısın.
Evet, şimdi videoya geçiyoruz. Evet, Nasus'un skill'lerini öğrendiğimize göre artık sıralı maçımıza geçebiliriz. Ee, takımımız biraz iyi. Zed var, Ezreal, Blitzcrank, Master Yi. Ama karşıya nazaran damage'imiz biraz düşük. Karşısı daha aktif gibi gözüküyor damage'de. Biz daha tankiyiz. Bakalım Nasus'ta ne kadar stack kasacağız. Neler yapacağız? Hep birlikte izleyeceğiz.
Wild Rift'e hoş geldin.
Gidelim bakalım.
Çağların içinden.
Şuralarda simgeler var. Bir simgemizi patlatalım.
Minyonlar harekete geçti.
Birazcık kısayım oyun sesini. Çok fazla kulağınızı zedelemesin. Karşımıza kim gelecek acaba? Bakıyoruz. O yarın mı gelir? Bilemedim şu an.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Tahminimce yarın gelecek ama hiç oyun umurumda olmayacak arkadaşlar. Full stack kasacağım. Olabildiğince koridoru freezelemeye çalışacağım. Tahmin ettiğim gibi yarın geldi. Dön babacım dön.
Minyon kaçırmamak lazım.
Ölüm onları bekliyor.
Nasus ciddi bir işte ihtiyacı olan karakter. Ölme ne olursun ölme. Güzel. Bu da bir nevi mantığı Aldous gibidir. Mobile Legends'taki. Stack konusunda böyle ama sadece.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Diğer skill'lerine, ultisine falan Aldous'la hiçbir alakası yok. Sen de babacım dön. Kaçırdık bir tane.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
İkinciyi kaçırdık. Minyon kaçırmıyoruz ama stack kaçırıyoruz sadece.
Rakip katledildi.
Hadi. Bulamadım. Bunu da kaçıracağım büyük ihtimalle ya.
Orta kule saldırı altında.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Abi niye kaçırıyorum ya? Nazar değdi. Kendi kendime nazar değdiyorum. Şu an kırk beş stack almam lazım.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Orta kule saldırı altında.
Puşla babacım puşla. İşime geliyor. Bir tane daha vur. Güzel.
Alt kule saldırı altında.
Bir tane daha vur. Güzel. Bana gank falan gelmeyin abi, ben iyiyim böyle. Takılıyorum koridorumda güzel. Dön bakayım. Aferin oğlum.
Ölüm onları bekliyor.
Şunu da alalım. Boş boş beklemesin dediğimiz olsun. Şimdiden bastım ki. Cooldown gitsin. Hmm, olmuyormuş bunda. Hani Q'yu erken bastım Aldos'taki gibi. Bir dahaki Q dönsün diye de. Nasus'ta bu olmuyormuş, görmüş olduk. Bunu biraz daha.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Başla. Takımından biri katledildi.
Kaçar kanka ya. Boş yere geldin bana. Geri çekil abi.
Geri çekil.
Ölüm onları bekliyor.
Benim sistemi bozmayın lütfen.
Alt kule saldırı altında.
O arabayı kaçırmayayım ne olursunuz. Yarıncım gider misin ya?
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Seninle işim yok benim.
Alt kule saldırı altında. Ejder ortaya çıktı.
Ay kaçırdık mı be?
Geri çekil.
Şöyle bir ward atalım.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Ha, benim keseceğim. Hı? Birader benim keseceğim. Beni base'e göndermen şu an senin zararına, biliyorsun değil mi?
Alt kule saldırı altında.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Rakip katledildi.
Yok. Ben keseceğim. Uhu.
Takımından biri katledildi.
Ultisini açınca bir anda H P geliyor. Buna güvenerekten zaten bekledim. Çok iyi oldu ya.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Güzel kastık. Şimdi E mi fulllesem W mu? W fullleyeceğim ya. Adamlar kaçamasın. Slow'u sağlam versin. Şöyle bakıyoruz ne kadar kasmışız. üç bin sekiz yüz.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Zed nasıl benden fazla kasmış? Tabii ki orman kesiyor. Ben sadece minyonlara sabit kaldığım için. Geleceğim sana bir tane vurayım. Kim nasıl bu? İyi, güzel. Damage'imiz güzel şu an.
Ölüm onları bekliyor. Ölüm haşin bir metre.
İki tane vurduk. Yamuldu.
İlk kule yerle bir oldu.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Gider misiniz?
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Arkadaşım pasif tetiklenmesin, bir tane vuralım. Lan.
Ölüm getiriyorum.
Hı.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Q fulllemiş sanki.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Üstü niyeydi? Pardon. Ulti mi atacaksın? Diyor musun ya? <clears throat>
Rakip katledildi.
Yuh, hala tek atamıyoruz ya.
Takımından biri katledildi.
Şuraya bir ward daha atalım. Şuraya uzağa.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ay, Nasus biraz böyle izlemesi keyifsiz bir şampiyon.
Takımın ejderi katletti.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Gel bakayım sen.
Takımından biri katledildi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Alt kule saldırı altında.
Bir base atıp gelsem mi acaba? Yok. Şimdi değil. Bir tane vuracağım. Gel. Gel gel. Ya böyle H P doldur mu? Ayıp. Değil mi? Anamız bitti.
Alt kule saldırı altında.
Base atmam gerekiyor.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Sana da vurayım gidiyorum.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oyun bayağı bir şeyle geçiyor. Hareketli geçiyor. Size pek izletemiyorum ama maalesef ki Nasus böyle.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Artık fightlarda zevkimizi alacağız. Bu Evelynn de çok iğrenç bir karakter ya. Gerçekten. Invis oluyor falan. Bizim Selena gibi bir şey bu.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Kapışalım bro. Hmm, sen de mi geldin? Öyle bakar bakar gidersiniz. Oo, peki. Anladım hocam.
Başla.
Hı hı, evet. Aramızı dolduralım.
Geri çekil.
Hepimizi dolduralım.
Onları bekliyor.
Rakip katledildi.
Burada mısınız?
İkide iki. Rakip katledildi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Gel bakayım kanka. Hı. iki yüz on iki stack oldu. Dakika daha dokuz.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol al.
Başla.
Yakında bir şey kalmayacak.
Gördüm seni.
Rakip katledildi.
Vuraydım bir tane be.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Güzel asistimizi aldık. Devam ki.
Nasus böyle bir şey arkadaşlar. Full stack kasıyorsunuz. Oyun sonu çıkıyorsunuz, yargı dağıtıyorsunuz. Mesela bizim Zed bunu oynuyor bu Zed bunu. Şöyle ortaya çıkalım. Neyse verdik onu.
Katledildi.
Çalacaktım da. Çalmadım, boşver.
Takımından biri katledildi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ne yapacağım, beni mi keseceksin? Gel kapışalım.
Ejder ortaya çıktı.
Ee, sonra? Sonra?
Ölüm onları bekliyor.
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Arabayı kaçırmak istemiyorum. Bir. Yetişmedi. Bir base atalım. Gelelim sonra tekrardan.
Takımından biri katledildi.
<clears throat> Bir çıksam mı piyasaya acaba? Yeter mi bu kadar? Bir çıkalım bakalım.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Ama yarın bu sefer üstü alır ya. Çıkarsam. Neyse alsın ya. Daha iyi. Stack kasalım. Yok, tam benlik orası ya. Şu an orada olmalıydım.
Saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Tüh. Lux yetişebilir miyim acaba?
Kule yıkıldı.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Kanka bu ne korktu ya?
Geri çekil. Geri çekil.
Ölüm onları bekliyor.
Üç kişi var orada.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Nereye kaçtı o vatandaş? Gözüme girdi. Yuh be kardeşim ya.
Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Hı, onu yerseniz ölürsünüz tabii orada. Kamil gibi kafa atarsınız her şeye.
Katledildi. Buraya kadar. Alt kule saldırı altında.
Bak ölecek bedava. Ve ya.
Rakip katledildi.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Takımından biri katledildi.
Evelynn seni bir yakalasam var, iki atacağım sana da yakalayamıyorum.
Rakip katledildi.
Ölüm onları bekliyor.
Herkes öldü abi. Ben piyasa yapacağım deyince mi? Millet erkekleşiyor. Artık Allah ne verdiyse oynayacağız. Çok fazla stack odaklı oynamayacağım.
Rakip katledildi.
Yalnız üstteki <clears throat> minyonları görünce de şöyle bir
Ölüm onları bekliyor.
Başla.
kasasım geldi yani. Ezreal gidiyor oraya. Şurada Evelynn var. Master bir sal da kanka, biz de bir kill alak ya.
Seriye bağladı.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Şu an lane dondurasım var ama kule almam lazım.
Toprağa dön.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Güzel.
Tehlike. Tehlike.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gördüm kanka, bana geliyorlar, görüyorum. O neydi kız?
Ejder ortaya çıktı.
Ruhun ölçüleri
Şöyle bakalım. Öldüler.
yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Geri çekildi. Katledildi. Takımından biri katledildi.
Nasıl kaçıyorlar?
Seriye bağladı. Geliyorum. Geliyorum.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır. Sonsuzluğa ulaşmak,
Aman vermiyor.
yaşamla ölüm arasında
Rakip katledildi.
Bir tur geri çıkalım.
Durdurulamıyor.
Güzel.
Katliam.
belki de
<sighs>
Kuleye saldır.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
dört yüz stack yaptık yalnız ha. Çok tehlikeliyim şu an. <clears throat> Teke tek de hepsini alırım diye tahmin ediyorum. Buradan da güzel minyonlar geliyor. Of, en sevdiğim.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol al.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Dondurmacam ya. Artık kaç stack yaparsak oyun sonuna kadar. Normal lane ittiriyorum.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Şu kuleyi de alalım hemen şuradan temizinden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum. Geliyorum.
Burada birim var, bana öyle geliyor.
Rakip görünmüyor.
Tamam, burası
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Katledildi. İkide iki. İkiye bağladı. Kendini takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
O ne ya? Kendi kendine sıçrattı. Yalnız Lux'ı gördünüz mü bilmiyorum ama ciğerimi sökmeye az önce.
Rakip katledildi. Katliam.
Sıra maçın şakası olmaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
O yüzden hemen bitirmeye çalışacağım. Zaten Nasus'u gördünüz. Nasıl oynandığını, amaç size Nasus'un nasıl oynandığını göstermekte. <clears throat> Salıyorsunuz abi Nasus'u. Minyonları bol bol şey yapıyorsunuz. Stack kasıyorsunuz minyonlardan. Ölmemeye çalışıyorsunuz. Feedlememeye çalışıyorsunuz. Takımınız zaten gereken organizasyonu yapıyor. E, dört kişi oynadığını biliyorlar. Nasus'un olduğu bir takımda dört kişilik fight yaptığını biliyorlar. Çünkü Nasus late game hero'su. Late game'de çıkar böyle haldır uldur. Az önce Lux'a nasıl vurduğumu gördünüz. Kırılgan şampiyonların içinden geçer. Bir koyar yarı can. İkinciye öldürür. Nasus böyle bir karakter. Zaten skill'lerini videonun başında anlatmıştım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Güzel ve kötü yorumlarınızı bekliyorum. İlla ki hatalarım vardır. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.